Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir foto altında yine beraberiz. Gündem hakikaten çok hızlı, çok yoğun. Bu gündem nehrinden akan bu gündem selinden işte 6 tane fotoğraf seçip hemen üzerine konuşalım isterseniz. Hemen başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz bu dönemde işte Tayyip Erdoğan'ın takıntısından mı AKP'lilerin artık yeryüzünde vaat verecek bir şey bulmamasından mı dolayı hem NASA'nın Mars'a gönderdiği <clears throat> araç popülerde hem de işte Türk Uzay Ajansı geçen şeyde dosyamızda biliyorsunuz bakmıştık ona. Türk Uzaylıların da bir uzay macerası var. Şu kızcağız ismi Hayley Arceneaux diye okunuyor. Bu kızcağız küçükken 10 yaşında kemik kanseri olmuş bir kızcağız ama şöyle bir özelliği var. Mücadele etti ve uzaya gitme. SpaceX, Elon Musk'ın şirketiyle uzaya gidecek astronotlardan seçildi. Böyle bir şeyi var. Güzel bir başarı öyküsü var bu kızcağızın. Hem de insanlığa hem kanser hastalarına hem diğer hastalara umut oldu. İnşallah 2021'in son çeyreğinde kemoterapisini başarıyla tamamlayan bu kız artık tamamen kanseri yendi ve Florida'dan uzaya gidecek olan ismi neydi? Inspire'dan yanılmıyorsam Inspire 1 ile uzaya gidecek 4 kişilik şeyden biri. Hatta bir takım protezli filan da var. Inspiration'mış, 4 ekibindeymiş. Bu kızcağız. İlk protezli astronot olarak da geçiyor. Evet, maalesef bu uzay bir taraftan insanlık acayip bir şey. Bir taraftan uzaya gitmeye çalışırken arkadaşlar, diğer taraftan yeryüzünde inanılmaz şeyler oluyor. Nedir bunlardan biri de biliyorsunuz. Zafer'cim ikinci dosyaya geçebiliriz. Çin Uygurlara bir soykırım uyguluyor. Yani kelimenin tam anlamıyla inanılmaz soykırım. Hatta bunun için atılmadık takla bırakmıyorlar. Google'a verdikleri haritayı bile değiştiriyorlar. Haritadaki esir ve yok etme kamplarını, soykırım kamplarını siliyorlar. Başka şeyler koyuyorlar yani. Bu kadar aşağılık olma durumundalar. Bu arada başta Kanada ve Fransa olmak üzere dünyada neredeyse bütün ülkeler Çin'in soykırım yaptığını, en son Hollanda parlamentosu bir soykırım kararı aldı. Maalesef enteresandır. İşte kendilerini Müslüman, işte Türk, Osmanlıcı bilmem ne yapan, bu dursun bu şey Zafer'cim. Türkiye hariç arkadaşlar. <laughs> Enteresan şekilde dünyadaki bütün ülkeler bu soykırım. Türkiye'de hatta şöyle bir anlaşma yaptı Çin'le. Uygurları teslim ediyor Çin'e. Ve bilin bakalım bu işte başı kim çekiyor? Doğu Perinçek'in Aydınlık Gazetesi, Ulusal Televizyonu. Maalesef onlara göre bu soykırım kampları yok. Hatta yoksulluk ve terör bitmiş durumda Uygur'da. Çok da böyle her şey özgür. Hatta bir sonraki habere bakarsak göreceksiniz. Camiye gidip namaz kılmışlar yani. <laughs> Doğu Perinçek'in <laughs> insanları gidip namaz kılmışlar. Hangi namazı hangi camide kıldılar, kaç rekat kıldılar onu da bilmiyorum ama Allah var, görseldeki abi çok ehli takva bir abiye benziyor zaten. Muhtemelen vakit namazlarını seferi olarak bile kılmamıştır diye düşünüyorum yani. Böyle de bir şey var yani Çin'i savunacağım diye insanlık dışı her türlü pisliği savunabilmecek kadar insanlıktan çıkmak elbette bu Ergenekon tayfasına yakışıyor ama işte maalesef bir kendine İslamcı diyen bir iktidar da bunun bayraktarlığını yapıyor. Yani çok üzücü bir durum hakikaten. <clears throat> Bir başka dosyaya geçelim arkadaşlar. Bugünlerde revaçta biliyorsunuz. Yani önce bir Türk esir, Türk askerlerini, polislerini, güvenlik kuvvetlerini kurtarma operasyonu yapıldı. Bu kurtarma operasyonunda maalesef hüsranla sonuçlandı. 13 tane şehit, 3 tane de normal askerden 16 şehit verildiği söyleniyor. Fakat hükümet bir siyasi kampanya, zaten o operasyonun amacı da belliydi. HDP'yi masa dışına atma, oyun dışı bırakma kampanyası olduğu çok netti. Zaten hemen sonrasında havuz medyasında hemen HDP'nin kapatılması, kapatılırsa ne olur, seçmenleri nereye gider diye tartışmalar başladı. Enteresan bir şey var artık yani bu havuz medyasında çok ilginç bir şey var. Mesela kadınlar tartışılır. Eskiden de öyleydi. Yani eskiden de mesela 28 Şubat'ta başörtüsü tartışılırdı. Bir tane başörtülü olmazdı. Şimdilerde işte görüyorsunuz yani HDP tartışılıyor. Bir tane HDP'li yok stüdyoda. Hatta o Habertürk'ün o Veysi isimli elemanı ben HDP'li ekrana çıkarmam demişti. İşte görüyorsunuz yine Doğu Perinçek dahil olmak üzere. Hepsi tartışıyor. Bir tane HDP'li yok ama HDP HDP ne olacak diye HDP'nin kaderini tartışıyorlar. Enteresan yani. HDP'lileri ne yapıyorlar bunun yerine? İşte bu tartışmalardan hemen sabah ve akşam HDP'li belediyelerden, HDP teşkilatından bir sürü insanı hapse attılar maalesef. İşte biliyorsunuz yani cemaati tartışırlar, cemaatten bir kimse yok. Ya da bırakın onu, cemaati savunabilecek, ona yakın durabilecek kimse yok yani. İşte dediğim gibi kadına tartışırlar, kadın yok. İşte <laughs> dini tartışırlar, dindar yok. Dindar diye çıkardıkları şaklabanlar böyle orada. Doğru düzgün dini anlayabilecek, anlatabilecek insan yok. Tarihi tartışırlar, tarihçi yok. Hatta şöyle bir şey var, bir kadroları var böyle, her konuyu tartışabiliyorlar. Hani bir bakıyorsunuz işte uzaydaki metallerin kullanımını tartışıyorlar. Ertesi gün işte çıplak aramayı tartışıyorlar. Bir gün sonra futbolu tartışıyorlar. Tartışıyorlar da tartışıyorlar. Yani aynı şeyler maalesef. İşte tabii bu tartışmaların sonu da belli aşağı yukarı yani. Evet. Bir sonraki şeye geçelim arkadaşlar. Türkiye zor günler geçiriyor. Bu beyefendi elinde kılıç gördü biliyorsunuz. Duruyor. Kendine göre bir hayali var tabii. Aç kalacağız diye bu hafta hutbe verdirdi. Yani şu, aç kalacağız fakat sakın buna isyan etmeyin. Çünkü Allah sınıyor bizi açlıkla diye <laughs> Diyanet olası bir ekonomik krize, büyük bir ekonomik krize Türk toplumunu hazırlamaya çalışıyor. İşte devlete isyan etmeyin, akıllı olun, efendi olun. Devletimiz elinden geleni yapıyor. Musibete karşı isyan doğru değil, taşkınlıkla hareket etmeyin falan filan. İnanılmaz bir şeydi bu haftaki hutbesi. Artık haftaya da hatta açsanız ne mutlu size, cennet size müjdeler olsun falan diye bir şey yaparlar yani. Bakın mesela şu cümleler bu haftaki hutbeden, sonuçları ne olursa olsun başımıza gelen her olay dünya imtihanının bir parçasıdır. Ömür dediğimiz sermaye aslında imtihan içinde bize tanınan sınırlı süredir. Önemli olan bu süreyi iman ve salih amelleriyle geçirebilmek, karşılaştığımız hadiseler karşısında doğru tavırlar ortaya koymaktır. İsyan ve taşkınlık bir mümine yakışmaz. Sekineyle hareket etmeli. Korku ve endişe ve karamsarlıktan uzak kalarak Rabbinin mutlak iradesine sığınmalıdır. El hak, doğru şeyler bunlar. Ama bu şeyler haksızlıklar, zulüm, adaletsizlik karşısında da Ses çıkarmayı gerektiren şeyler. İşte bir taraftan şu görüntüler varken öbür taraftan aç kalacaksınız, idare edin, çöpten ekmek toplayın, bilmem ne yapın ama isyan etmeyin, sesinizi yükseltmeyin. Zaten hoş, zaten sesinizi yükseltince başka şeyler yapılıyor. İşte Türk milletinin hali bu arkadaşlar. Diyanet diyor ki efendi olun, şükredin, devam edin. Maalesef. Evet, bu çarpıklığa bir şey daha ekleyelim. Son günlerde şöyle bir moda var arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen gün şey vardı yani köyde dağ başında bir teyze davarlarını otlatıyor, affedersiniz. İki tane jandarma koşa koşa geldi. Teyze sen pandemi kurallarını ihlal ediyorsun. Tehlike altındasın. Allah'ın dağında nasıl pandemi bulaşacak o teyzeye, o da ayrı bir şey. Tek başına bir köyden yani. Teyzeyi zorla evine yolladılar. Ardından televizyonlarda hop diye Cumhurbaşkanı'nın parti kongresi, bu mesela İzmir Kongresi arkadaşlar, çok da güzel bir kelime etti. Lebalep dolu diye. Lebalep görüyorsunuz. Bu arkadaşların hiçbirine pandemi işlemiyor. Neden işlemiyor? Çünkü şöyle yapmışlar. Hastaneler AKP il kongresine gidecek olanlara bedava test yapıyormuş arkadaşlar. Korona testi. İşte oradaki mübareklere bulaşmasın diye. Bu arkadaşlara böyle abi. Hatta şöyle bir şey oldu. Hatay'da biliyorsunuz bir gençlik kolları bir şey yaptı. O davul, zurna, erik dalı gevrektir şarkılarıyla güle oynaya gençlik şeyi yaptılar. Toplantısı, onun görüntüsü var mı bilmem ama öte yandan sokakta yürüyen insanları durdurup ya sen niye maske takmıyorsun? Niye masken yok? Diye ceza kestiler. 1000 lira kesen oldu, 2000 lira kesen oldu. İşte görüyorsunuz yani bunlar da cezalar. Yani kurallar siyasete işlemiyor. Düşünsenize işte koronavirüs AKP'nin il toplantı. Mesela şu hanım burnuna çekti de bu fotoğraf dursun. Zafer'cim şu yan taraftaki adama yaklaşabilir miyiz? Bakın bir geri gel, geri gel, o fotoğrafa gelin. Bakın. Kadına ceza kesiyorlar. Yanında bir adam var geliyor. Ne maske var ne bir şey var arkadaşlar. Yani böyle de tuhaf polisin yanından gelip geçiyor. O kadına kafayı takmışlar artık saçının renginden dolayı mı nedir? Kadın aslında maskeliydi de biraz burnunun hafif ucuna gelmişti maske. Artık nefes mi alamamış ne? Bir kavgası yaptılar 2 saat. Kimliğini ver vermem ver vermem. İşte maske taktın ceza keseceğim. Böyle bir şaklabanlık oldu yani. Evet. Bu trajikomik yani böyle bir tımarhane ülkesinde maalesef her şey eğlenceli ve komik değil. Bazı şeyler de çok inanılmaz acı verici. Size bir Bilal Konakçı'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Polis memuru bu. Bilal Konakçı bu. Bilal Bey vatanını, milletini seven bir polis memuru. 2009 yılında bir patlamada sağ elini, sol elinin işaret parmağını ve yüzündeki pek çok uzvu hasar. Bugünkü hali var mı Zafer'cim şeyin? Bir onu gösterelim. İşte geliyor. Düşünün yani bu millet için bombanın üzerine gidiyor, bu hale geliyor Bilal Konakçı. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra Bilal Konakçı'ya FETÖ bilmem ne şu bu saçma sapan şeylerden, ByLock'tan, şundan bundan %98 engelli Bilal Konakçı arkadaşlar. Ceza kesiyor. Ceza bu vatan için ellerini, gözünü, her şeyini kaybeden ve tek başına yemek yemeyecek durumda olan Bilal, Gazi Bilal'i hapse atıyorlar arkadaşlar. Eşi Özlem Konakçı feryat ediyor. Benim kocam ihtiyaçlarını tek başına gideremiyor. Allah rızası için diye. Hani saçma sapan bir davadan, saçma sapan şeyden Bilal Konakçı, bakın şu ailesi, Bilal Konakçı şu anda hala hapiste arkadaşlar. Ve bu insanlar bugün işte Numan Kurtulmuş diyor ki tek maddelik anayasa yapsam adını adalet, tek adalet yazardım. Adalet tarihin hiçbir döneminde bu topraklarda bu iktidarın mahvettiği kadar, perişan ettiği kadar lime lime edilmemiştir arkadaşlar. Bilal Konakçı özgür kalmadan bu ülkede kimse, bir sürü şey var da en azından Bilal, Gazi Bilal özgür kalmadan kimse adaletten, haktan, hukuktan bahsetmesin arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle karamsar bir dosyayla bugünü bitirdik arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.